Mersin Üniversitesi tarafından işine son verilen barış imzacısı, yardımcı doçent Esra Ergüzeloğlu Kilim, yürütmeyi durdurma kararının ardından görevine döndü.
Ben 701 sayılı KHK ile Mersin Üniversitesi'nden ihraç bir akademisyenim. Daha önce de görevden alınmıştım. Dava yoluyla kazanıp geri dönmüştüm. Yani tam bir net emin değilim ama benim yani suçum ne diye sorarsanız, üniversitede sendika yönetiminde oluyordum sürekli. Sendikal olarak aktif bir kişiydim. Eğitim Sen'de. Üniversiteyi açtığım idari davalar var. Bu da ikinci gerekçe olabilir. Üçüncü olarak da barış imzacısı olarak tanınıyoruz kamuoyunda. Şimdi o metin gündeme geldiğinde ben ilk imzacılardan değilim. 1100 kişi imzalamıştı. Daha sonra Cumhurbaşkanı tarafından hedef gösterildikten sonra metnindeki imza sayısı 2200'e çıktı. O 2200 kişinin içindeyim ben. Yani o metni kendi irademle bilerek isteyerek imzaladım. Yani o metin bir araçtı. Yani o zaman, o dönem ben kamu yönetimi akademisyeniyim. Adalet çalışmıştım. <clears throat> İnsan hakları çalışmıştım. Şimdi çok bariz şeyler vardı ve biz bunu derslerde konuşuyorduk. Sokağa çıkma yasakları uzuyordu, sivillere müdahaleler ediliyordu, sivillerle, ağır silahlarla sivillerle mücadele ediliyordu. Bir çeşit savaş ortamı vardı. Bunu anlayamıyorduk. Yani anlamaya çalışıyorduk ama ne olduğunu anlayamıyorduk. Yani o metin olur, başka metin olur fark etmez ya da kimin hazırladığı çok da önemli değil. Ama orada sivillerin, çocukların ölmesi, işte polisin yazılama yapması mesela. Bunlar yani hukuk devleti, bildiğimiz hukuk devleti algısının dışında göstergelerdi. Bir rahatsızlığımız vardı zaten. Bir akademisyen olarak, bir vatandaş olarak gördüğümüz şeyi ne olduğunu anlamaya, hükümeti de bizi bunu açıklamak için açıklamaya davet etmeye çalışıyorduk. Ama bu metin olmasının sebebi tabii Cumhurbaşkanı'nın hedef göstermesidir. Bizim fakülteden 7-8 arkadaşımın o metinde imzası vardı. Üniversiteden 21 arkadaşımızın imzası vardı. Ve ben çoğunu tanıyorum. Mesai arkadaşlarım, hocalarım oldular. Birlikte işler yaptık, ortak işler yaptık. Bir gecede bu arkadaşlarım terörist ilan edildi. Yerel gazetelerde üzerinde çarpılanmış resimleri yayınlandı.
Televizyonlarda hedef gösterildiler. Yerel televizyonlarda bir korku ortamı oluştu. Buna dur demek çok aciliyet olarak ön plana çıktı. Onların yaşadığı şeyin hani haklılığını düşündüğüm için yanlarında olmak istedim. Benim gibi 5-10 kişi daha olsaydı diye de düşünüyordum yani ama çok olmadım. 3 tane ikinci imzacı oldu bizim üniversitede. Bir korku ortamı vardı o günlerde. Hemen Mersin Üniversitesi ilk işten çıkarmalarla başladı bu ihraç meselesine. Dosyalardan, eften püften sebeplerden atama dönemi gelen arkadaşlarımızı sanki sözleşmeli işçi gibi, yani o hukuki statüde işçi gibi işten çıkarmaya başladı ve bunu başlatan Ahmet Çamsarı, bizim Mersin Üniversitesi rektörü. O dönem işte etkili oldu ve diğer üniversitelere de örnek oldu. Arkadaşlarımızı teker teker işten çıkarıyordu. Biz biliyorduk ki onların işte atama dönemi geldiğinde ya dosyalarındaki işte eksikliklerden kaynaklı çeşitli sebeplerde işten çıkarılacak. Benim de 2017 Şubat'ında gelmişti atama dönemi. O dönemde dosya hazırladım. Dosyamı sundum. Dosyam idari kadrodan geri gönderildi. Akademik içerikli dosyam geri gönderildi. Bunun sebebini sorduğumda bazı makalelerimin dosyamdan çıkarılmasını talep ettiler. Ben direndim, çıkarmadım. Sonra işte jüri kurdular. O jüri beni olumlu rapor vererek yani atanmamı istedi. Olumlu rapora rağmen jüriyi değiştirdiler. Jüriyi bozdular, yeni bir jüri kurdular. Yeni jüri de tekrar atanmam konusunda bir rapor verdi. Rektör yine de beni atamamdan bir gün önce bana bir tebligat göndererek işte görev süremin uzatılmayacağını bana tebliğ etmişti ilk atılma dönemimde. Şimdi bu şekilde atılmıştım ben zaten. Benim atılmamdan birkaç ay sonra bizim bölümdeki arkadaşlarımız işte KHK ile ihraç edildiler. Atıldıktan sonra arkadaşlarımın ihracını da öğrendikten sonra ben ihraç edilmemiştim. Çünkü ikinci imzacıydım. O listede adım yoktu. Herhangi bir soruşturma da açılmamıştı bana. Yine de bir KHK daha çıkarsa adımın olabileceğini ihtimal veriyordum. O dönem yurt dışına gittim. Burs aradım. Burs aradığım dönemde İdare Mahkemesi çok hızlı bir şekilde beni haklı buldu, karar verdi ve yürütmeyi durdurma kararı aldı. Bu kararla birlikte tekrar ülkeye dönmeye karar verdim.
Ama göreve atanmadım hemen. Yine bekletildim. Bir hukuki süreç devam ediyordu. İşte suç duyurusunda bulundum o dönemde. Yine bir 29 Ekim günü <laughs> göreve tekrardan başlatıldım. Göreve başlatılmak için güvenlik soruşturmasından da geçtim. Sağlık kontrollerinden geçtim. Hatta işte psikiyatr muayenesinden de geçtim. Yani ilk atamada yapılan her şey bana da yapıldı. Bütün bu süreçleri tamamlayarak göreve tekrardan başladım. 8 ay görev yaptım. 8 ayın sonunda en son KHK'da adımı gördüm. Atılmam ikinciye göre daha travmatik olmuştu. Çünkü ilkinde beklemediğim bir şey, bir de jüriler, sabit elimde şeyler var, dosyam var, işte jürilerin raporları var, hukuk var. Bir şekilde bir gecede atılmayacağımı düşünüyordum. O dönem çok travmatikti, o dosya savaşları verdiğim dönem. Sağlık problemlerim de oldu, ciddi sağlık problemlerim de oldu. Rapor falan almak durumunda kaldım. O zaman bunu fiziksel anlamda yaşamıştım ama ikinci atılmamı öğrendiğimde böyle piknik alanındaydık. Yani pikniğe gidecektik, sendika pikniğine. Bilemedim yani tekrar aynı şeyin yeniden başlaması tabii üzücüydü. Bir de benim o yurt dışı deneyimim olması, hani orada bir karar verdim ben yurt dışında gittiğimde. Hatta orada insan hakları hukuku hocasıydı beni davet eden, onunla görüşüyordum. O bana dedi ki yani emin misin gitmek istediğine? Önümde iki seçenek vardı o günlerde. İşte 3 aydı orada kalma sürem, yeşil pasaportun süresi kadar. O da o zaman demiştim ki yani hukuki bir kazanım elde ettim ve bu kazanım herkesin belki yararına olabilecek sonuçlar doğurabilir. O yüzden gitmeliyim. O da bana şöyle demişti, ama tutuklanabilirsin. Yani bu benim için hayal gibi bir şeydi yani, böyle bir şey niye tutuklanayım ki? Yani o dönemler o kadar şey bakıyordum dünyaya, yani böyle hiç gerekçesiz hiçbir şey yapmadan insanlar tutuklanamaz gibi geliyordu. İşte güvenlik soruşturmasından vesaireden geçen insanlar tutuklandı sonrasında ama yok dedim, evet yani geri dönüp göreve başlamalıyım. KHK tabii bu anlamda benim için sürpriz oldu, yani şaşırtıcıydı. Yani güvenlik soruşturması, işte temizim, hani hiçbir şey bulunamamış ki geçen ayda güvenlik soruşturmasına karşı açtığımız bir dava vardı bizim. Şunu öğrendim artık, İkinci bir güvenlik soruşturması yapılmamış. Yani ilk güvenlik soruşturması temiz olmasına rağmen İkinci bir güvenlik soruşturması yapılmadan atılmışım. KHK ile atıldıktan sonra sendikal anlamda direnmek istedim. Sendikada ama sendikada gittiğimde arkadaşlarımın öyle bir moral ortamında olmadığını gördüm. Orada daha çok akademik işler yaptık arkadaşlarımızla. Çok güzel işler başardık. Bunlar tabii gelir getirici işler değildi ama ses getirdi. Daha önce düşünülmemiş bazı şeyler, faaliyetlerimiz oldu orada. Sendikada bir çalıştığım bir dönem oldu. Tabii bu gelirsizlik ve işte içinde bulunduğumuz hukuki durum, sivil ölü hali çok rahatsız ediyordu. Bir süre sonra Adana'da kurulan KHK platformlarından haberdar oldum ve onunla ilgili faaliyet göstermek istedim. Yine İnsan Hakları Derneği'ne başvurarak birkaç arkadaşımızla Mersin'de de bir KHK platformu kurduk. Hani oradan bir direniş ya da sesimizi duyurma olanağı yaratabilir miyiz diye çalıştık. Şimdilerde de bir siyasi parti içerisinde bu çabalarımı sürdürüyorum. Yani olabildiğince akademik pozisyonumu, zaten ben siyaset bilimi, kamu yönetimi akademisyeni olduğum için toplumun içinde, örgütlerin içerisinde var oluyorum. Orası benim hem araştırma alanım hem de var olduğum alan. Oralarda faaliyetlerimi sürdürüyorum. Tabii öğrencilerden kopmuş olmak bir çok büyük bir travma. Yani bizlerin dönemde 100 öğrenci, işte en az 10 araştırmacıyla her senemiz geçerdi. Bütün zamanımız üniversitede geçerdi. Ki ben doğum iznimi bile yakarak üniversitede olmayı seçen bir akademisyenim. Yani orada olmak beni hep mutlu ederdi, yaşam tarzı gibiydi. O oradan kopmuş olmak, öğrencilerin bizle iletişim kurmaya korkuyor olması çok büyük bir eksiklik bu açıdan baktığımızda. Yani işte çocuğumun doğumu zamanı, yaşam yerim, evim, her şeyim bu düzene göre kurulmuştu özel hayatımda. Şimdi bu alt üst oldu, bu düzen alt üst oldu. Evet, bazen hani o altı üstünden daha iyi olabilir belki, bilemiyorum ama böyle bir şey yaşamış olduk. Okuma çalışmalarımı devam ettirmeye çalıştım. Elimden geldiğince gözlem, araştırma, işte geçim için bazı ufak tefek projelerde yardım etme, yer alma, yani geçim sağlamak için işte çeviri yapmadan işte her türlü işe de el atmak durumunda kaldım.
Ben bunu akademik çalışmalardan uzaklaşma olarak görmüyorum. Ama şurası var, şurası çok önemli. Şimdi biz bütün kurumlardan sivil ölü olarak hani uzaklaştırıldığımız için işte hakemli dergilerdeki varlığımıza son verildi. Oralardaki varlığımıza son verilmesi demek bizim yayın yapamaz hale gelmemiz demek. Zaten şu an ben bir yayın yapsam da onu yayınlatacak herhangi bir ulusal bilimsel dergi yok. TÜBİTAK, ULAKBİM bunların kara listesinde yer alıyoruz bizler. Yani tabii ki bu moral bozukluğu içerisinde yaptığın işi bir yayına dönüştürmenin sıkıntıları var. Bir de böyle kara listede olduğunu bilince de insan hani o işleri yapmak istemiyor, yapmıyoruz, erteliyoruz sonrası bir dönemde yaparız diye. Böyle bir uzaklaşma söz konusu. Geçim sıkıntısı çekiyorum yani. Tabii ki sendikamızın dayanışma aidatları var. Daha doğrusu yardımlarla yaşıyorum diyebilirim. Yani bu sendika ortamından, aile ortamımdan, ayrıca yurt dışına giden barış akademisyeni arkadaşlarımızın dayanışmasını yaşıyoruz. Dayanışmalarla var oluyorum şu anda. Son bir yılda bir boşanma sürecinden de geçtim. O dönem ne yapacağıma karar veremediğim bir dönemde ailemin yanına taşındım. Bir 8 ay annemlerle yaşadım. Sonra tekrar kendi evimi kurmak için bir harekete geçtim. O dönemde komşumun çocuğuna bakarak biraz işte kendimi toparlamaya çalıştım. <laughs> Çok zor bir soru sordunuz. <laughs> Şimdi aslında bazen diyorum ki böyle durup dinlenmeyeyim ki bakmayayım. Yani geriye doğru bakmayayım. Çünkü geriye doğru bakınca kendimi nerede nasıl değerlendireceğimi çok bilemiyorum. Akışa bıraktım kendimi ve o süreç içerisinde hani yaşamaya çalışıyorum. Yani niye o işi yaptım, niye bu işi yaptım demem. Çünkü ben Marksist bir insanım. Yani bu böyle işleri geçim için iş yapılır, her türlü iş yapılabilir. Zaten aynı zamanda kadınım. Görünmez emek denen bir <laughs> hayatla çerçevelenmiş durumdayız. Biz her türlü işi bir kadın olarak ev içinde yapmak durumundayız zaten. Yani işin niteliği, biçimi, kiminle yapıldığıyla çok ilgilenmiyorum. O geçimlik, hayatın zorunluluğu olan bir şey olarak görüyorum. Ama tabii insanın çevresinin tümden değişmesi, yaşamının tümden değişmesi, alışkanlıklarının değişmesi zorlayıcı olabiliyor. Yani nereden tekrar yeniden kurmalıyım diye bir düşünce aldığında bir an şaşkınlık olabiliyor, bir depresyon dönemi olabiliyor. Yani böyle şeyler yaşadık elbette. Normalde insanlar boşanır, çok doğal bir şeydir.
Yalnız KHK'lı olunca ekstra bir etkisi oluyor. İşte bir anda sağlık haklarım yok oluverdi. İşte tekrar onu araştırdım. İşte babamın üstüne geçebildim ki neyse böyle bir şey oldu. Çocuğum da aynı şekilde bocaladım yani o dönemde. Biz epeyce bir süre pasaport mücadelesi yürütmüştük. Eşim üzerinden bir yeşil pasaport almıştım. Boşanır boşanmaz bu yeşil pasaportu kaybettim. Yurt dışına gidebilme, kolay gidebilme olanağım o da kayboldu. Ama yine de yurt dışına gitmek için pandemi öncesinde ilk boşandığım dönemde o zaman iltica etmeyi kafama koymuştum. Yani yurt dışına kesin artık giderim diyordum. Kendime böyle bir yaşam, sıfırdan başlama gibi bir seçenek koymuştum. O dönem pandemi ortaya çıktı. Zaten bütün pasaportlar <laughs> işe yaramaz hale geldi. Böyle de bir durum söz konusu oldu. Ama her şey için mücadele ettik. Yani işte pasaport hakkı çok küçük bir parçasıydı bu mücadelenin ama bunun mücadelesini vermek durumunda kaldık. Bu yaşanan hukuki süreçlerin bu kadar aksaması vesaire okuduğumuz, bildiğimiz şeylerdi. Yani işte siyaset bilimi, işte 12 Eylül öncesini okuyoruz. Biz bunları ders olarak anlatıyoruz. Daha önce böyle hayal dünyamızda olan şeyler birdenbire gerçek oldu. Yani hayata sınıflı toplum penceresinden baktığınız zaman zaten her şeyin bir mücadele alanında geliştiğini ve burada bazen kayıpların, geri dönüşlerin olduğunu biliyoruz. Bu tarz kriz ortamlarında, sermayenin de krize girdiği ortamlarda işte işçi sınıfı, emekçi kitle ezilenlerin üzerine bunun nasıl bir yük olarak gelebileceğini zaten aslında biliyorduk. Hani bildiğim şey başına geldi gibi bir şey, bir durum benimkisi. Yani bunları boşuna mı öğrendim, okudum değil de okuduklarım doğruymuş gibi bir algımın açılması oldu diye söyleyebilirim, ifade edebilirim bunu. Ve hukuki mücadele ayağını hiç bırakmadım. İşte biraz önce bahsettim, güvenlik soruşturması davasını açabilmek için işte bilgi edinme kanunuyla İçişleri Bakanı'na sordum benim hakkımda, yani bu buralardan zorladım. Ufak bir açık yakalayarak, oraları zorlayarak davaları. İşte en son yine Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar dolayısıyla ilave tedbirlerin kaldırılması meselesi vardı. Onunla ilgili de yine Sosyal Güvenlik Kurumu'na açtığım davalar var. Dava portföyüm epeyce geniş. <laughs> Bir yerden tutar mı acaba diye hukuki yolları zorluyorum. Bu bir. İkincisi, örgütlü mücadele içerisinde olabildiğince var olmaya çalışıyorum. Yani işte sendika, işte KHK platformu, siyasal partiler.
Şu bir gerçek, yani biz bir şey yaşadık. Bizim yaşadığımız, biz bu sürecin mağduruyuz. Evet, böyle okunabilir bu. Ama bu aslında bütün toplumu dizayn eden bir şey. Yani insanlar bir araya gelip, örgütlenip buna karşı durduğumuz yerde geriye dönecek. Çünkü işte 12 Eylül dönemi ne zaman geri döndü? 90 yılındaki madenci yürüyüşüyle geri döndü. Yani bu kitlesel olarak bir karşı duruş yaratılabilirse elbette ki umut olacaktır. <laughs> Vurucu soru. <laughs>
Yani dedi ya akademik siz çocuk baktım falan demiştiniz.
Evet.
Orayı açtığınız kısım. Mesela orası bir bayan için duygusal bir an durumdur yani.
Çocukları çok seviyorum. <laughs> Yani o çocuklara bakmak, sendikadaki o dediğim akademik faaliyetler de hep çocuklarla ilgiliydi zaten. Onlar hayatın güzellikleri, onlar olmazsa.
Zor olmadı yani.
<laughs>